Kalbim kırıldı, kalbim çok acıyor falan deriz, göğsüm sıkışıyor falan. Hani kimse onu gördüğünüz anda şimşekler çakıyor. Beyin krize girmeye başlıyor. Yaşama isteğinde azalma, sosyalleşmeme, aha beni anlatıyor dediğin anda. Herkese merhabalar. Deniz'in yine muhteşem sorularından bir tanesiyle karşı karşıyayız. Sendeyiz.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dillere pelesenk olmuş, yanında bir büyük bitirilen yegane sıkıntımız aşk acısı.
Aşk acısı, o felaket.
Sence bu aşk acısı nasıl geçer?
Felaket. Aşk acısı dediğimiz kavram kalpte oluşan bir şey değil. Kalbim kırıldı, kalbim çok acıyor falan deriz, göğsüm sıkışıyor falan. Hani aşkı buna bağlarız genelde. Aslında maalesef her şey nerede başlıyor? Beyinde başlıyor ve beyinde bitiyor maalesef. Şimdi tabii ki bir sürü araştırma var bu konu hakkında. Beynimiz, bilinçaltımız küçük yaştan büyüyene kadar birçok kodlama ve sinyalle dolup taşıyor. Ve siz o hayatınızın aşkını zannettiğiniz ya da gerçekten olan kişi, kimse onu gördüğünüz anda şimşekler çakıyor. Ve beyin hiç olmadığı kadar bizi harekete geçiriyor. Sanki o olmazsa yaşayamayacağız, o olmazsa nefes alamayacağız gibi hissediyoruz. Aşk acısı dediğimiz konu ise bizim o olmazsa yaşayamayacağım dediğimiz şey olan bağlılık seviyemizle alakalı olan bir şey. Diyelim ki ben bir kişiye aşık oldum. Bu bir kişi olsun. Bu kaybolduğunda beyin krize girmeye başlıyor ve bir sürü hormon salgılıyor ve hayattan zevk alamama, yaşama isteğinde azalma, sosyalleşmeme ve bağımlı bir şekilde o sevdiğimiz, aşık olduğumuz kişiyi Instagram'dan devamlı acaba ne yaptı? İşte sosyal medyalardan takip, gittiğin yerlere gidip efkarlı müzik dinlemeye fazlasıyla aşinayız. Peki aşk acısı nasıl geçer? Aslında konuşmamız gereken konu belki de bu. Eğer aşk acısının geçmesini istiyorsak beynimizin bir önceki videolarda çok tekrarladığımız bir özelliği var. Unutmak dediğimiz bir kavram ya da önemsizleştirmek dediğimiz bir kavramı var. Ne demiştik? Beynimize bir şey devamlı sinyal anlamında girerse beyin bunu önemser ve size 100 adım gelir. Gün içerisinde neyi çok düşünüyorsak beynimiz bunu önemli kılar, en önemli bölgesini alır. Şimdi gün içinde eğer biz aşık olduğumuz kişi yanlış bir kişi olduğunu varsayalım ve ayrılmamız gerekiyor ya da ayrıldık. Unutmamız gerekiyor. Doğrusu bu. Bizim onu gün içinde çok düşünmemiz beyindeki köklerini güçlendiriyor. Dolayısıyla beynin bunu unutma şansı çok azalıyor.
Birini bütün olarak unutamazmışsın zaten. Öyle pat diye unutamazmışsın. Öyle yavaş yavaş gidermiş. Yavaş yavaş unuturmuşsun.
Bu adi bir şey bu. Bu kötü bir aşk bu. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Peki ne yapalım? 1. Negatif mesajlar yollayan, efkarlı müzikler, duygusal müzikler yollamamamız gerekir. Sen de izleniz. Önemli bir sorun var herhalde arada.
Ya şöyle demesek mi acaba? Burada efkarlı müzikten ziyade bazen mesela bazı insanların müzik zevkleri daha çok fantazi, arabesk. Efkarlı müzikten kastımız onu hatırlatacak müzik demek daha mı doğru olur acaba?
Şimdi şöyle, müzikler nedir?
Kelimeler dizisi ve bir şarkı, daha doğrusu. Kelimeler dizisi ve bir orada müzik geliyor kulağımıza. Şimdi orada mesela insanlar neyi çok sever müzik dinlerken? Kendini anlatan, özellikle acılı durumdaysa sözleri alırlar. Mesela aşk adamı öldürür diye bir şarkı sözü var. Aha beni anlatıyor dediğin anda beyin kendini acınası bir duruma itiyor maalesef. Dolayısıyla bu tip negatif algılı mesajlar, işte mesela dinleyelim. Şöyle düşünelim. Müslüm Baba konserinde insanlar kendini jiletlerdi. Hep efkarlı ve o kişilerin çaresizliğini, şanssızlığını hatırlatıp ben de sizin yanınızdayım mesajını veriyordu şarkı sözleriyle. Yalnız değilsiniz diyordu. Bu şarkılar beynimizde bir konuşma gibi dönüyor ve bunu gerçek kabul ediyor beynimizde. O yüzden onu hatırlatan ya da negatif konuşmalar, sözler, sözcükler geçen şarkılar dinlemek beyindeki o acıyı pekiştirmeye sebep oluyor. Dolayısıyla enerjimizi pozitife çevirmek adına ve kafamızdaki o tekrarları silmek adına efkarlı ve onu hatırlatan ayrıca neşeli bile olsa şarkıları dinlememekten geçiyor. Çünkü en çok yapılan şey bu. Evde sakin tek başınıza kaldığınızda aşk acısını geçirmek için, biraz gönlünüzü rahatlatmak için böyle efkarlı müzik dinleyeyim ve bir rahatlayayım. Acının getirdiği rahatlama aslında bu biraz da. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden bu biraz aşk acısını unutayım derdinde olan insanlar için biraz zor. Unutsanız bile bu negatif ruh halinin devam etme şansı var. İkinci olarak beraber gittiğiniz yerler, beraber yediğiniz işte şöyle severdi falan. Devamlı böyle gittiğiniz arkadaş ortamında onu anlatmak mesela. İşte bunu severdi, böyle yemek yerdik. Ya işte şu anda o da olsaydı bunu yapardı. Acaba şimdi nerede? Bizim hem gittiğimiz yerlere çok fazla bir süre uğramamak, konuştuğumuzda arkadaş ortamında onunla alakalı şeylerden bahsetmemek, özetle aslında tekrar etmemek, onun o odada, hafıza odamızda onu hatırlatacak yer, sözler, tekrarlar, bunların hiçbirisinin olmaması gerekir. Eğer bunlar olursa beyin onu koyduğu o en önemli zirveden asla aşağı indirmiyor. Hep orada tutuyor. Ya da yine efkarlı müzik dinlemeye bir örnek verelim. Müzik dinlediniz. Vazgeçeceğiniz tam o evrede bir şarkı sözü kulağınıza değdi. İşte en güzel aşk zor olandır dedi. Ve siz dediniz ki evet ya işte çok güzel, ben o zaman demek ki aşk zor oluyormuş, ben devam edeyim diyebilirsiniz. Çünkü burada sizin bilinçaltınıza ve bilincinize yoğun şekilde mesajlar veriyor şarkılar. Hani şunu biliriz değil mi? Mesela klasik müzik dinlemek rahatlatır. Eğer gerçekten bize çok müziğin bir etkisi olmamış olsa, sözlü müziğin ya da sözsüz müziğin, klasik müzikle bizi rahatlatmamış olurdu. Bunun dışında gün içinde tek başımıza kaldığımızda da kendi beynimizin içerisinde neler düşündüğümüz çok önemli. Günün büyük bir çoğunluğunda bu aşk acısı da olur, başka konularda olur. Unutmak istediğimiz, atlatmak istediğimiz, bizde stres yaratan konuları tekrar mı ediyoruz? Yoksa unutmak için kafamızda evet ya bu yanlıştı deyip atıyor muyuz? Son madde bence en önemlilerden bir tanesi. Kendimizi ikna etmemiz gerekiyor. Yani kendimizi ikna edersek zaten Beynimizde büyük bir oranda konu çözülüyor. Yani bu şöyle olmalı, bir örnek verelim. Evet, ben bunu kafamın içine atmalıyım. Bu yanlış. İleride karşılaşacağım o doğru insan için engel teşkil ediyor. Bunu yaşadığım için de kendimi suçlamıyorum. Çünkü bu beni güçlendirdi. İlerideki hayat arkadaşım olacak kişi için beni hazırladı belki de. Çünkü çok iyi biliyoruz ki çok çok sevdiğim, kendime tekrarladığım bir sözüm var. Kötü insanlar bizi güçlendirirken iyi insanlar da bizim potansiyelimizi ortaya çıkartır. Kötü insanlar bizi yoldan çıkmışken gerçekleri hatırlatır, iyiliği, güzelliği hatırlatıp ders alıp yola girmeyi sağlar. İyi insanlarsa bizim gönlümüzü, ruhumuzu okşar ve olmamız gereken kişi olmamız için bizim yanımızda olur. Dolayısıyla bizim bize zarar veren insanların da yarar sağlayan kişilerin de hepsine de bir bütün olarak ihtiyacımız olduğu gerçeğine inanmalıyız diye düşünüyorum. Bir şeyi unutmak istiyorsak özetle gerçekten unutmayı istemeliyiz. Ben unutmak istiyorum ama çok güzel bir hediye almıştı ya. Evet. Sonra arkadaş ortamına gidiyoruz. Ya ben unuttum kanka onu işte falan filan. Ama 2 dakika sonra ya işte geçen gitmiştik de ne güzel günler falan. Sonra gene unuttuğumuzu düşünüyoruz. 5 dakika sonra Instagram'ı açıyoruz ve istem dışı o kişiyi takip etme ya da stalk dediğimiz şeyi yapmaya başlıyoruz. Bunların hepsini bir alışkanlık gibi yapmamaya çalışırsak tıpkı sigarayı bırakmak gibi düşünebiliriz. Bu iş olur. Son bir detay vereyim. Aşk acısı dediğimiz şey, aşk bağımlılığı dediğimiz şey daha doğrusu, uyuşturucu bağımlılığıyla hemen hemen aynı etkide beynimizi hükmediyor. Bu kadar ciddi ve zor bir şeyle mücadele ediyoruz. Eski şarkı yazarları, aşıkların söylediği bir sürü söz var. İşte aşk adamı bitirir, yok eder gibi. Hakikaten beyne büyük bir etki yaratıyor. İnanılmaz bir kimyasal reaksiyon var orada. Bundan kurtulmanın yöntemi çok güçlü bir iradeye sahip olmamız ve etrafınızı iyi insanlarla donatın. Size devamlı iyiliği, güzelliği ve doğruya sevk edecek insanların daima çevrenizde olması gerekir ki bu iş sonuca ulaşabilsin. Aksi takdirde yıllar süren bir iz kalabiliyor.
Burada bahsedilen aşk acısı gerçek bir acı mıdır bir? İki, oksitosin bunun neresinde?
Gerçek bir acı mıdır? Hissettiğimiz her şey gerçek bir acıdır aslında. Yani parmağımıza bir iğne batırsak bir acı vardır ya da hani deriz ya ruhum acıyor, kalbim acıyor, gönlüm acıyor. Beyin tarif edebildiği kadar aktarıyor dile. Bu kendinizi ne kadar mutsuz, çaresiz, köşeye sıkışmış hissedeceğiniz oranla alakalı. İntihar edenleri biliyoruz aşk acısı yüzünden. Şimdi düz mantık düşündüğümüzde acaba ne alaka diyoruz değil mi? İntihar etme konusunda aşık oldum. Ya da ya benimsin ya kara toprağına kadar giden çok enteresan cümleler var. Bir kere şunun farkında olmak lazım. Duygularımız bize bunu yaptırıyor. Araştırmalar gösteriyor ki ön beyin aktivitesi inanılmaz düşüyor aşık olduğumuzda. Mantıksız mantıksız fedakarlıklar yapıyoruz. Buradaki önemli olan şey dozunda sevgiyi ve aşkı verebilmek karşı tarafa. Karşı taraf sizden istemediği bir Aşkı ve ilgiyi, sevgiyi gösterirseniz zaten kaybediyorsunuz karşı tarafı bir şekilde. Dolayısıyla bu acı aslına bakarsan senin kaderinde oluyor bu şekilde. Çünkü sen bunu yol açıyorsun zaten. İstemediği kadar sevgi, istemediği kadar aşk, istemediği kadar fedakarlık yaptığında o insanı kaybedince acının doruklarına çıkıyorsun. Çünkü ben çok değer verdiğimde böyle oldu demeye başlıyoruz. Dolayısıyla bu acı en doğru, en gerçek acılardan bir tanesi ve çok baş edilmesi güç bir acı olduğunu söyleyebiliriz. Oksitosin bunun neresinde? Aslına bakarsanız birçok araştırma aşkın kimyasal bir bozukluk olduğunu söylüyor. Ve oksitosin dediğimiz şeyin en makul seviyesi, mesela tarla faresi örneği var. Tarla faresinde oksitosin o kadar az ki en çok eşini aldatan hayvanlardan bir tanesi tarla faresi. Dolayısıyla oksitosin dediğimiz şeyi hem aşk acısı ve hem bu anlattığım tarla faresi örneğinden şu sonucu çıkartabiliriz. Düzenli, birbirine saygı, sevgi ve bağlılık taşıyan evliliklerde, ilişkilerde oksitosin oranı çok yüksek oluyor. Dolayısıyla bunu sağlanabilmesi için arada bir aşk dediğimiz şeyin olmaması gerekir. Çünkü burada tüm hormonlar sapıtıyor aşkta. Ancak oksitosinin, diğer hormonların normal salgılandığı bir dünyada harika bir sevgi ortamı oluşuyor. Çünkü bir çiftin diğerine kötü davrandığı bir evlilikte oksitosin düşüyor. Bağlılığın oluşması neye bağlı? Aradaki sohbete, muhabbete, iyi bir arkadaş olabilmeye, birbirini sevmeye bağlı. Eğer oksitosin gerçekten normal düzeylerde ise ilişki güzeldir. Azsa, ki birçok araştırma var, oksitosin azlığında maalesef aldatma oranı daha yükseliyor. Burada bir bağımlılık var. Bağlılık yok. Aşk çok başka bir şey. Araştırmalarında dediği gibi bir kimyasal bozukluk ve bunun hepsinin hayatın özü aslında dengedir. Oksitosinin de diğer hormonların da dengede olduğu bir ilişki öneriyorum. Sevgi çok güzel bir şey ve emek vermek çok güzel bir şey ve şu çok önemli. Hayatınızda karşınızdaki insanın ne beklediğini bilmeniz gerekir ve sizden bir kaşık sevgi bekleyen kişiye 100 kaşık verip sonra karşılığını alamadığınızda o karşıdaki kişi 99 kaşığın boşa gitti. Aşk acısı yaşıyorum, kaybettim. Neden böyle bir kaderim var? Neden insanlar benim sevgime karşılık vermiyor diye yakınmak durumunda kalabilirsiniz. Önemli olan şey, şuna çok iyi bakın. Karşınızdaki sevdiğiniz ya da arkadaşınız olabilir. Sevdiğiniz, aşık olduğunuz insan da olabilir. İstemediği şeyleri verip sonra hayal kırıklığı yaşamamalısınız. Dolayısıyla aşk mı sevgi mi? Bana kalırsa sevgi çok güzel bir şey. Dozunda ve ölçülü bir şekilde saygı sevgi beraber olduğu sürece çok uzun süreli ilişkiler mümkün. Hatta bu konuda Deniz bir video çekelim. Mutlu bir ilişki nasıl olur? Beyinde nasıl etkileri var? Bunları konuşabiliriz.
Süper fikir hocam. Son olarak senden her zaman yap bir kitap öneri alayım.
Bana kalırsa evlilik, ilişki konusu üzerinde gelmiş geçmiş en iyi kitaplardan bir tanesi. Gary Chapman'ın 5 Sevgi Dili diye bir kitabı var. 5 Sevgi Dili, inanılmaz bir kitap. Bu kitapta insanların 5 tane sevgi dili olduğunu ve ifade ediş şekillerinin farklı olduğunu söylüyor. Bir tanesini örnek vereyim, çok güzel. Saatlerce yan yana oturuyorsunuz sevdiğiniz kişiyle. Siz konuşuyorsunuz, anlatıyorsunuz bir şeyler. O size bir süre sonra diyor ki ben ayrılmak istiyorum. Neden? Çünkü ben seninle kaliteli zaman geçiremiyorum diyor. Ama neden diyor? Hep bak senin yanındayım, hediyeler alıyorum vesaire. Sorun şu. Konuştuğu şey aslında bu örnekte işini anlatıyor, kendini anlatıyor, ailesini anlatıyor. Aslında Diğer tarafın sevgi dili kendisinden, ilişkisinden ve birbirleri hakkında konuşma yapmak. Ve bunu yapmadığı için, başka konuları anlattığı için karşı taraf devamlı tatmin olamıyor ve o sevgi dilini alamadığı için maalesef bunu bir sevgisizlik olarak adlandırıyor beyin ve bir süre sonra aradaki o bağ kopuyor. İlişkilerde uzun bir süre ilerlemiyor. Dolayısıyla evlilik kurtaran bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Eşinizin, sevdiğiniz insanın sevgi dilini çözüyorsunuz ve o sevgi diliyle ona gittiğiniz zaman inanılmaz bir doyum noktasına ulaşmanız mümkün. Kesinlikle okuyun ve kesinlikle yorum bekliyorum. Yorumlarınız çok kıymetli çünkü.
Ağzına sağlık hocam. Geldiğin için, konuştuğun için tekrardan çok teşekkür ediyorum ve
Ben teşekkür ederim. Ne diyoruz? Beyinde işler diyoruz.